Arkadaşlar merhaba. Yeni yaptığımız slim makinesinin bir tanıtımını yapmak istiyoruz. Bu makine orijinal slim yataklı ve orijinal slim çıkışlıdır. Kızaklı yaptık bunu, el sürgülü. Şimdi birkaç tane dolum yapacağız. Bu makine dediğim gibi tamamen slim yataklıdır. Slim çıkışlıdır. Şu anda kalbortaç sarmaktadır. Tütünümde azıcık nem var. Doğal olarak böyle şeyler oluyor. Belki sigarayı bırakmama da yapabilir ama genelde bırakır. Samimi söylüyorum, bu makine şu anda böyle kalbortaç benim mesela şu anda sardım böyle pamuk gibi çok güzel harika bir dolumu var. Her tarafı aynı. Hiçbir şekilde boşluk bulamazsınız. Bu makine anlayan arkadaşlara böyle telefon açtıklarında ben gayet güzel bilgileri var bu makine hakkında edinmeleri gereken. Onları söyleyeceğim. Biraz videodan anlatırsam uzun sürecek. Harika bir takım gelişmeleri var bu makinelerle ilgili çalışmalarımızın. Müşterilerimiz bunları söylüyor. Ararsanız yardımcı oluruz. Slim sarım sıkıntısı çeken arkadaşlar gerçekten bayağı olumlu bilgiler edineceklerdir. Makinamız da çok iyi. Gelip burada yerinde test dolumları yapabilirler. Hatta makineyi görüp burada test edip kahvemizi içip de gidebilirler. Alıp almamak o kadar sorun değil. Biz bu makineye çok güveniyoruz. Yaklaşık bir yıldır bunun üzerinde çalışıyorum. Daha belki videolarda görmüşsünüzdür. Bu 11 milimetre çelik, sulanmış çelikten yatak yaptık. Onlar da gayet iyi netice verdi. Bu makine fiyat olarak öbürlerinden daha uygun. Emin olun aynı kalitede ve çok güzel bir sarımı var. Şöyle ben size sardığı sigaraları da göstereyim şuradan. Bunun hepsi kalbortaçtır. Böyle harika bir dolumu ve çok böyle soft bir hali var. Gayet güzel böyle. Teşekkür ediyorum.